Cemiyette saadetin temel esası ikidir. Bir, her insanın kalbine bir jandarma koyacaksınız. Bu insan bu dünyanın bir imtihan yeri olduğunu bilecek. Hesap günü olduğunu bilecek, ahiret olduğunu bilecek. Bunu bilmezse bu dünyada da huzur bulunmaz. İkincisi, insanlığın üstünlük ölçüsü iki yüz bin dolarlık adam mısın, üç yüz bin dolarlık adam mısın? Böyle olmayacak ya. Kimin ittikası, kimin ihlası, kimin ihsanı varsa, kim güzel ahlak sahibi, üstünlük ölçüleri bu olacak. Allah'tan korkuyor mu? Muhlis bir insan mı? Yalnız Allah rızasını mı gözetiyor? Kendisine verilen vazifeleri dikkat ve itinayla yapıyor mu bu adam? Ve bu adam güzel ahlak sahibi midir? İşte insanların üstünlük ölçüleri böyle tanzim edilmeli. Cemiyetin ahlak nizamı bu olmalı ki o cemiyette huzur olsun. Bunu yapmazsanız siz hakiki ilim adamı bulamazsınız. Çünkü ilim adamı filanca şirket fazla para verdi mi onun arzusuna göre yazar. Niye yazmasın? Hesap gününe inanmıyorsa, her şey bu dünyadan ibaret zannediyorsa, yapmazsa aptaldır. Ama böyle de saadete erilmez. Bunun için insanlığa saadet verecek düzen hakikaten bu temel esaslara dayanmalı.